Bak acilen oynamalısın. Bu oyun mükemmel. Bakayım. Adı ne? P K X D. Oo, Roblox kapandı da. İşte onu oynayabiliriz. Baya benziyor. Evet. Ah, çok güzel ama. Evet. Annem sen de tablet alsın inşallah. Evet. Ay bir güzel çocuklarıma püre yapayım. Şimdi buna su koyacağım. O ilk su koymamız gerekiyordu. Ay, tarifi bozacağım ama. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Tamamdır. Biraz taştı aman olsun. Evet. Tamam. Yapacağım. Evet. Bunu sonra bunu pişireceğiz. beş dakika. Bunlara ihtiyaç yok. Artık onları yaptım. Evet, çok güzel. Böyle birlikte yerler herhalde. Ben de şunu yiyeyim, bu tabağa koy. Ay yanlışlıkla yaptım. İçeyim mi? Neyse, diğer çocuğuma da yapayım. Hı, çok güzel oluyor. Şimdi pişirme zamanı. Evet. Şimdi götüreyim şunları. Ay çatal bıçak yapmayı unuttum. Oh, oh. Evet. Çocuklar size puding yaptım. Vanilyalı puding yaptım. Anne teşekkürler. Bir şeyden istiyorduk. Evet hadi bakalım. Oley. Alın bakalım.
Bayağı da iyiymiş ha. Annem de güzel yapıyor. Evet bak şimdi nasıl yalıyorum. <laughs> Ay yemekleri neden biz bu ay şey yaptık? Sen de yaladın. Ay. Neyse biz bunu da yiyelim. Pufu adı değil mi? Evet pufu. Bayağı güzel. Annemizden sos isteyelim üstüne. Anne üstüne sos dökebilir misin? Çikolata sos. Dökerim kızlar. Neden dökmeyeyim? Hemen dökeceğim. Hemen döküyorum bulup dolaptan. Evet çocuklar bunu da dökeceğim. Anne. Ben hepsini yiyeceğim anne. Kızım neden yerden alıp yiyorsun ya? Ay yeme. Vah. Bunu çikolata sos dökemiyor muyuz? Üf. Çocuklar vani yani krema olsa. Tamam anne. Oh, oh. Anne. Evet çocuklar afiyet olsun. Teşekkürler anne. Yanında su vereyim mi? Evet. Alın. Ay. Hadi bakalım yiyorsunuz. Gel yiyelim. <sighs> Ben de tarif yapayım. Evet. Ve krema. Şimdi karıştırma zamanı. Aa, karışmıyor. Tamam. Pişirme zamanı. Oh, oh, oh. Evet.
Evet. Bunu dökemiyoruz ya. Neyse. Oh. Pankek yapacağım. Beklemesi lazım galiba. Bunu olmuyor. Neyse bunu yiyeyim ben. Oh, oh, oh. Tamam, bunu yapacağım. Oh, iyi. Ii. Tamam, bunu olur. Değil mi? Bunu olur. Olur ya, olur olur. Ay. Buraya döküp oraya koymak lazım. Bitti. Tariflere baksam daha iyi olur. Ben bunu yapmak istiyorum. Ay. Ben bunu buraya nasıl koymuşum ya? Bilen var mı? Hı. Koydum. Arkadaşlar. Olmuyor. Ne olur? Arkadaşlar öttüğünü bekleyeceğiz. Hı. Da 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 da. Dam. İyi misin? Sence iyi miyim?
I moved around from town to town, lots of people around, but still so lonely. Friendships would grow, then I'd hit the road, making up For why I had to leave. Always been too scared and unprepared to let anybody get too close to me.